Defans mefans bomboş, böyle bir şey yok sana.
Bu ne?
Azdan az çoktan çok gider ha. Anladın mı? Al bakalım sana gel.
Bu ne lan? Bak.
Bak bak şimdi bak. Bir dakika bir dakika. Bak şimdi orta saha.
Orta sahada Alex var ha. Alex var.
Cümleyi ben de çok sordum ki.
Selam. İyi geceler.
Hayırdır?
Size bir içki ısmarlayabilir miyiz?
Hayır ısmarlayamazsınız. Ne oluyor? Hadi gidin buradan. Olay çıkacak şimdi.
Oğlum önüne attın lan.
Aa, sen alan, sen her topu yersen.
En kötü ne olabilir be güzelim? Alt tarafı bir içki.
Hayda. Uzunlar. Siz voltanızı alsanıza. Hadi. Bak şimdi tatsızlık çıkacak. Hadi hadi hadi.
Tatsızlık mı?
Hadi birader.
O ne lan öyle?
Yani biz ne yapalım şimdi?
Kardeş. Hadi.
Siz söyleyin.
Gidin kaçın kardeşim, geliyorlar diyorum.
Hatta arkanıza bakmadan kaçın.
Kaçın diyorum. Kaçın kaçın. İyi misin?
Vallahi <clears throat> herkes tek parça mı? Ha?
Galiba öyle görünüyor. <laughs> Ama güzel geceydi be. Her şeye rağmen çok iyiydi bence.
Allah Allah.
Fena değil.
O zaman hepinize iyi geceler.
İyi geceler.
Derin, teşekkür ederim konuşma için.
Ne demek? Sen yine de konuştuklarımızı düşün olur mu lütfen?
Gelirim tatlım.
İyi geceler.
Ne dedi?
Yani çok da bir şey söyledi sayılmaz. Yani bir şey öğrenemedim. Ne olduğunu bilmiyorum ama çözümün geçmişte olmadığı kesin Cihan. Ailesinin, hatta daha da önemlisi babasının onun yanında olmadığını düşünüyor. Senin gerçek ailenin sen olduğunu ona hatırlatman lazım bence. Hatta belki de daha da iyisi
Ne? Ne?
belki de buradan gidip kendi ailenizi kurmanız olabilir Cihan. Bu şehrin de, bu ortamların da ona çok iyi gelmediği belli.
Eyvallah. Sağ ol. Sağ ol birader.
Yorulduk, yorulduk.
Vallahi bittik ya.
Hastane kayıtlarını aldık aslanım. Sabaha kadar Serap'ın dosyayı da bulmuş oluruz.
İskoçlar bizim hastane kayıtlarını bulmuşlar. Yarına bir şey çıkar buradan. Merak etme sen. Ama bak benim... Ne var mesela yani bu kızın sakladığı? Sence ne olabilir? Hı? Sen kuvvetli bir tahminde bulunabilir misin bununla ilgili?
Birkaç tahminim var aslında ama daha konuşmak için erken. Durum düşündüğümüzden daha ciddi olabilir Aslan.
Bak ben bu işin de altından annem çıkabilir demiştim ya sana. Annem çıkacak bu işin altından ve...
Dur bakalım.
Ve herkesi, her şeyi mahvedecek bu çıkacak sonuç.
Dur bakalım, dur bakalım. Bir İskoç'la Eko'dan haber gelsin de hemen peşin hüküm vermeyelim.
Sen Cihan'a git buralardan dedin. Normalde böyle bir şey demezsin.
Normal bir durumla karşı karşıya olmayabiliriz Aslan.
Sevgilim. Yapma.
Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Yapma ne olur, yapma. Bir şey yapmadın ki özür dilenecek. Sen özür dilediğin zaman kalbim acıyor. Yapma ne olur.
Ne yapayım Cihan? Seni mutsuz etmekten başka bir şey yapmıyorum ki. Özür dilemekten başka bir şey de gelmiyor elimden.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben senden basit bir şey istiyorum. Senin olmak. O kadar. Başka hiçbir şey değil. Huzurlu uyuyalım. Huzurlu uyanalım. O kadar. Seni çok seviyorum bebeğim. Gel.
Cihan,
Hı?
biz ne yapacağız?
Benim yapacağım şey belli. Seni sevmeye devam edeceğim. Ölene kadar. Evet, sen nerede iyi hissediyorsan orada yaşayacağız. Burada değilse başka bir yerde. Yeter ki sen üzülme. Durumumuz var yani.